İyi günler arkadaşlar. Burası Kadrex Analiz. Bugünkü konumuz Türkiye'de ekran kartları neden üretilmiyor? Bunu ben araştırdım. Google'a, YouTube'a ve birçok video sitesine baktım ama hiçbir yerde buna özgü bir bilgi yok. Yerli ve milli bir ekran kartımızın olmamasının sebebi olması gerekiyor. Ben araştırdım, baktım. Ee, zannediyorum parasal bir de teknolojinin bizde olmamasından dolayı oluyor. Keşke olsaydı ama yok. Ee, ekran kartı, RAM, anakart, monitör, e, yani bilgisayarla ilgili hiçbir şeyi biz üretmiyoruz. Hazıra. Yani yurt dışından al, burada sat. Yani bize özgü bir yerli milli olarak bir markamız yok. Keşke olsaydı. Yani uzaya gitmeden önce yani ilkten bunları bir halledebilseydik. Biliyorsunuz ki ekran kartları önemli. Şu an iyisini almak istersen yirmi, otuz, kırk hatta elli milyara ekran kartları var. Düşün, şöyle bir düşünün. Ekran kartlarını bizim Türkler yapsaydı bu fiyatlara çıkar mıydı? Belki çıkardı ama indirimli ekran kartları da olurdu. Yerli milli ekran kartlarının üretimine inşallah on on beş sene bekleyip de çıkarmaya başlamayız. Yani bize özgü bir telefon da yok. Yani bizim isme, Türk ismine yerli milli olarak telefonumuz da yok. Şu an SİHA, MİHA bunları yapıyoruz. Ha bu kötü bir şey mi? Yok. İyi bir şey. Olması da iyi bir şey. Ama biz tüketiciler olarak yani şu an oyun oynayanlar, bilgisayarla uğraşanlar için önemli. Ben isterdim ekran kartımız olsun, biz daha uygun alalım, dışarıya satalım. Bu GeForce'muş, A T I'miş, Asus'muş, e, herhangi bir markalar. Bu markalar biliyoruz ki teknolojiyi eline almış, her hakkı eline almış bir bunlar şirket. E bu neden bir yerli şirket yok ki? Bu demiyor ki bu ekran kartını biz de çıkaralım. Ne var ki yani? Niye diyemiyoruz? Bir oyunumuz oldu. Oyunlar var. Erzurum oyunu var. Erzurum oyunu bir deneme faslı gibi bir şey. Yani bu fazla iyi değil ama adamlar uğraşmışlar. Ama tabii yabancılar yaptığı gibi olmuyor. Onlar çünkü özel stüdyolar var, ışıklandırmalar var, değişik teknolojiler var. Onların bazıları bizde yok. Olmadığı için de bu kadar biz yapabiliyoruz. Hatta yaptığımız oyunlar birbirlerine çok benziyor. Biz böyle benzerliği olmayan sadece Türklere has oyunlar çıkarmak istiyoruz. Ya biz çıkaralım, ne var çıkaralım. Last of Us iki gibi çıkaralım. Ama Last of Us olmasın. Laf, Last of Us değil, lafta salata olmasın. Ha, önemli olan ekran kartı, RAM Anakart, işlemci. Bunları Türkler çıkarabilir. Tayyip Erdoğan uğraşıyor. Tamam, uzaya çıkalım diyor. Bir çıkalım, bir inelim. Ama biz önce aşağıyı halledelim. Sonra yukarıya çıkalım. Şimdi yani biz daha dünyayı bitirmeden yukarı çıkmaya deniyoruz. Yapmayalım. En önce aşağıyı halledelim. Bor madeniyle birçok şeyi yaptık. İşte, işte çamaşır makinesi için deterjan filan. İşte e, virüs için ya bu sıvılar var ya, onlardan. Dezenfektan mi diyorsun? Dezenfektan çıkardık. Borlar gibi. Bunlar güzel gelişmeler. Ama herkesin bir beklentisi var. Kimse bunu söylemiyor, anlatmıyor, bilgi vermiyor. Neden Türkler, neden Türkiye, neden bizim topraklarda bu sistemleri biz uygulamıyoruz? Neden yapmıyoruz? Parasal yöndense yabancılarla ortaklaşa yapalım bunları. Ekran kartı, RAM, işlemci, anakart, bunlar önemli parçalar. Şu an kimse gidip de yirmi milyar, otuz milyar bir ekran kartına vermez. Ha biliyorum ki yarın ya da öbür gün ve daha ileriki senelerde belki değişik şeyler çıkacak. Belki işlemciyle anakart bir gelecek, sabit. Belki ekran kartları artık çift fanlı değil, dört fanlı birden önlü arkalı olacak. Belki yarın öbür gün ekran kartına RAM paylaşımı verebileceğiz tamamıyla. Yani bir sekiz gigabaytlık ekran kartını almaktansa iki gigabayt ekran kartı, dört gigabayt RAM birleştir, aynı vazifeyi görecek. Ha bu teknoloji belki ileriki senelerde olacak. Ha bu, bu benim bir hayalim. Keşke böyle bir şey olsa. Millet de bu kadar para vermek zorunda kalmasa. İstiyoruz, yapalım diyoruz. YouTube'da araştırdım, baktım. Hiçbir video yok. Yerli milli bir ekran kartı neden çıkartılmıyor diye. Yani bu illaki bir maddesel bir şeysi var. Bunu bizde yok. Ama yok diye de dışarıdan almama durumumuz da yok. Alıp yapalım. Ne var bunda? Yapalım. Bunu hangi işletme yapıyorsa onunla ortaklaşa yapalım. Ee, her şeyi ortaklaşa yapıyoruz. Ne bileyim trenleri filan, bu teknoloji diğer bilgisayar dışı olan çoğu şeyleri dışarıdan alıp, alıp yapıyoruz. Bilgisayarla Amerika'yla mı yapacaksın? Ne bileyim İngiltere'yle mi yapacaksın? Polonya'yla mı yapacaksın? Bir oyunu yaparken e, Fransa'yla mı yapacaksın? Birleştireceksin şeylerini. Zenginliklerini birleştireceksin. Bir Voltron gibi birleştireceksin. Her şey birleşecek ve o ekran kartını çıkaracağız. Ha benim böyle bir özgü yeteneğim yok. Biz sadece burada bir yorum yapıyoruz. Ben burada Kadrex analiz olarak yorum yapıyorum. Belki bu yoruma gülen olabilir. Belki hak veren de olabilir. Ben istiyorum ki inşallah ileriki zamanda bir ekran kartı çıkarabilecek mi? İsmi de şu olabilir ya. Türkay, Türkenet, Türkart. Yani bunlar isim, çok isim var. Yani isim bulduk mu isim buluruz. Atakan diye isim ve bulabiliriz. Doğan diye, Kartal diye. Bu isimleri çoğaltabiliriz. Marka olarak Çıkarabiliriz. Biz de ülkemizden istediklerimiz bunlar. Birçok YouTuber bununla ilgili hiçbir yorum, hiçbir söyleşi, hiçbir konuşma yapılmamış. Ben bulamadım ya da ben bulamadım. E, araştırdım. Yok. Yok. İnşallah olur. İnşallah olur. İnşallah bize de yerli milli bir ekran kartımız olur. İnşallah olur. E, biz de seviniriz, uygun alırız. Dışarılara, dışarılara, mışarlara çıkmayız. Zaten bu e, virüsten dolayı herkes evine, evine tıkanmış. Evde kalmış. Kızların evde kaldığı gibi. Biz de evde kaldık. Ne yapalım? Yorum yapalım. İnşallah dediğim gibi uzaya değil önce aşağıyı halledelim. Sonra uzaya çıkalım.